Bugün Buca Belediye'mizin önünden sizlere sesleniyorum. Ne yazık ki belediyemize Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel merkezi Özgür Özel tarafından kayyum atanmış durumda. Vatandaşlarımız gün boyu beni arayıp sordular. Veli Bey, Buca Belediyesi'nde ne oluyor? Bu durum nedir? Ben buradan vatandaşlarımızı aydınlatmak istiyorum. Ne yazık ki Deniz Yücel'in de MYK'ya alınmamasıyla birlikte belediyedeki uzantıları da tırpanlandı. Yani burası Özgür Özel'in şahsi çıkarlarının savaşlarının yapıldığı bir merkez haline döndürüldü. Yapay zekaya da sorulup seçilen belediye başkanına da aynı zamanda bu bir darbedir. Buca'da onlarca memur var bu işi en iyi biçimde yapabilecek. Lakin siz ne yaptınız? İthal adaylarla bilmediğiniz bir kenti yönetmeye çalışıyorsunuz. Ne yazık ki belediye başkanı Görkem Duman da bu süreç karşısında aciz kalmıştır. Bu dayatmalar karşısında pes etmiştir. Buca Belediye Başkanı'nın da siyaseten selası okunmuştur. Biz de buradan birer Fatiha'yla süreci aminleyelim. Takdiri Buca kamuoyuna bırakıyoruz.